Merhaba, ben Enis Alkan. Bugün sizlerle bilgisayarınızın özelliklerini nasıl görebileceğinizi üç farklı yöntemle göstereceğim. Ee, bunu yeni bilgisayar almış kişiler veya bilgisayarla ilk tanışmış kişiler sorgulayabilir. Onun için böyle bir video e, çekmek e, yükümlülüğünde bulunduk. E, arkadaşlar şimdi fazla uzatmadan videomuza geçelim. Videomuzda ilk yöntemimiz hemen Windows on kullanıyorsanız böyle bir ara kısmı gelecektir karşınızda. Bu ara kısmında çalıştır yazmanız yeterli olacak. Çalıştır yazdıktan sonra karşınıza bu şekilde bir kutucuk gelecek. Bu kutucuğa D X Diag yazmanız yeterli olacak. Burada tamam bölümüne bastıktan sonra karşınızda RAM'inizle ilgili, sistem modeli, BIOS, işlemci ile ilgili bir sürü bilgi gelecektir. Yani bilgisayarınızın özelliklerini buradan görebilirsiniz. Bir diğer yöntemimiz ise yine aynı şekilde e, sol alt köşede bulunan başlat menüsüne sağ tıklamanız gerekiyor. Bazen bunu açıyorlar şu şekilde. Bu şekilde değil arkadaşlar. Hemen bir kere sağ tıklıyorsunuz. Bakın burada sistem gözüküyor. Bu sisteme bir kere bastığınızda bilgisayarınızın özellikleri karşınıza gelecektir. Burada hassas bilgiler olduğu için ben burayı açmayacağım. Ama siz kendiniz sisteme bir kere tıkladığınızda bilgilerinizin, bilgisayarınızın kimliği veya bunun gibi benzer bilgilerin karşınıza geldiğini göreceksiniz. Diğer bir yöntemimiz ise yine görev yöneticisinden yapacağız. Peki bunu nasıl yapıyoruz? C T R L Alt Delete tuşlarına aynı anda bastığımızda görev yöneticisi denen bir yazı gelecektir karşınıza. Buraya bir kere bastığınızda bu ekranla karşı karşıya kalacaksınız. Burada performans bölümüne bir kere bastığınızda C P U, bellek, e, disk, Wi-Fi ayarları gibi e, kendi bilgisayarınızın özelliklerini ve kapasitesini görmeniz mümkün. Evet, bugün bilgisayarınızın e, özelliklerini nereden bakabileceğinizi anlattım. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Eğer ki işinize yaradıysa like tuşuna basmayı unutmayın. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın.